Ee, ilk soruyla başlıyoruz. Geçmişte prokaryotik organizmalar tek bir alem içerisinde sınıflandırılırken günümüzde bakteri ve arke olmak üzere iki ayrı alem olarak sınıflandırılmış. Buna göre iki farklı aleme ayrılmasında hangisi etkili olmuştur diye sormuşuz. Ribozomal R N A'larındaki nükleotitlerin dizi sıralamalarının incelenmesi. Bakın genetik bir farklılık ortaya çıkabilir. O zaman iki farklı alem dayanıklılıkları bakımından da düşünülebilir. Birinci öncül bu şartı sağlar. Kromozomların dış görünüşlerin incelenmesi. Bu birimlerde ortak bir kromozom görme şansınız zor. Kromozomlarının dış görünüşleri diye bir ifade ya da incelenmesi gibi durumda söz konusu değil. Çünkü bunu e, haliyle e, genetik olarak ince, incelemeniz lazım ki bu dış görünüşlerin incelenmesi işi bu sınıflandırmanın yapılmasında dikkate alınmayacak. Ama şunu söyleseydi, işte ribozomlarının e, yapısı, kromozomlarının yapısı, histon bulunması gibi ifadeler kullansaydı, evet, ancak kromozomlarının derseniz bu ayrım dikkate alınmamış olacak. Hücre duvarlarının kimyasal yapısı, peptidoglikan derseniz bakterilerde, pseudopeptidoglikan derseniz nerede olacak? Arkelerde. Ortama dayanıklılıkları deseydiniz, arkelerin daha dayanıklı olduğunu, enzim ve proteinlerin sıcağa ya da değişen ortam koşullarına daha dayanıklı olduğu gibi ifade çıkabilirdi. Bu da olabilirdi. Birinci öncül bunu destekleyecek. Üçüncü öncülde çeper yapısı bakımından farklılık gözlenip arke ya da bakteri diye ne yapabilirsiniz? Gruplandırabilirsiniz. Cevabımız D seçeneği olacak bu soru için. Bir sonraki soru, günümüzde yaşayan bitkiler aşağıdaki özelliklere göre sınıflanacak olursa hangi özelliğin altında en fazla sayıda türün olması beklenir? Bakın, meyveye sahip olma derseniz kapalı tohumlar ifadesi kullanırsınız. Gruplandıralım. Tohuma sahip olma derseniz açık tohumlu kapalı tohumlu deyip tohumsuz grupları bu işin içine almamış olursunuz. Çiçeğe sahip olma deseydiniz kapalı tohumlu derdiniz. Yine e, A şıkkıyla bağlantılı olurdu. Kozalağa sahip olma açık tohumlar derdiniz. Çam, ladin, köknar, sedir, ardıç dediğiniz gruplar bu işin içerisine girerdi. Ama iletim doku derseniz ta ki eğrelti otlarından itibaren başlayıp bütün bitki gruplarında nedir? Bu özelliğe rastlayabilirdiniz. O yüzden iletim demetine sahip olan bitkilerin daha fazla sayıda tür içerdiğini söyleyebilirsiniz. Cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Bir sonraki soru. Urasil ve timin bazları içermeyen nükleik asit zinciri üzerinde çalışan bir bilim insanı bu polimerin D N A'ya mı yoksa R N A'ya mı ait olduğunu anlamak istemekte. Bakınız, urasil yok, timin de yok. O zaman burada belirleyici olacak olan bir şey. Bakıyorum, adenin koyacağım, guanin koyacağım, sitozin koyacağım. Ancak nükleotit olarak incelediğimde bunun R N A olduğunu belirleyecek olan birim riboz, E peki burada deoksiriboz yazdığınızda da bunun D N A olduğunu, yani pentoz grubuna göre ne yapabilirim aslında? Bir belirleme sağlayabilirim. O zaman ikinci öncüle dikkat edin. Yapısındaki beş karbonlu şekeri tanımlarsam eğer bu D N A mı R N A mı bunu söyleyebilirim. Ancak nükleotitleri tek bir zincirde alt alta bağlayacak olan birimler kimler? Fosfodiester bağı dediğiniz bağlar. O zaman fosfodiester bağı D N A içinde, R N A içinde nükleotit zinciri oluştururken kullanacağınız bağlardan bir tanesi olmuş. Ancak üçe bakalım. Tek zincirdeki pürin bazlarının pirimidin bazlarının sayısının hesaplanması, oranının hesaplanması. Ben burada pürin bazı dersem adenin, guanin, pirimidin bazı dersem tek zincirdeki nükleotit sayısını biliyorsam, bazıları biliyorsam bu oranı hesaplayabilirim. Ama kesin bir sonuç olarak gelirim bana. Kesin bir sonuç olarak gelmez. Çünkü tek zincir diyor. D N A'nın anlamlı zincirini kullanmış olabilir. R N A zaten tek zincirli, bunu kullanmış olabilir. Urasil ve timin olmadan, iki zincir ifadesi kullanmadan buradaki birimi ayırt etme şansınız biraz zor. O yüzden neye bakmış olmanız gerekir? Sadece pentoz grubu üzerinden cevabı bulabilirsiniz kesin olarak. Cevabımız B seçeneği olacak bu soru için. Bir sonraki sorudayız. Enzimlerle ilgilenmiş. Katalizledikleri reaksiyonların aktivasyon enerjisini düşürürler. Bakın aktivasyon reaksiyonun başlaması için gereken minimum enerji. Enzimsiz tepkime olabilir mi? Olabilir. Enzimsiz gerçekleşen bir tepkimeye oranla daha az enerjiyle daha kısa sürede birim zamandaki verimi arttırmak için enzim kullanırız. O zaman aktivasyon enerjisini düşürmesinden kasıt şu: aynı reaksiyonun aynı ürünlerle daha az enerjiyle gerçekleşmesini sağlamak demek. E, birinci öncülü doğru olarak kabul ettik o zaman. Enzimlere yardımcı olan kofaktörler protein yapılıdır. Kofaktörler genel olarak vitamin veya mineral yapılıdır ifadesi kullanırız. Protein yapılı olacak olan birim apoenzim kısmı, kofaktör kısmı değil. Bir enzimin molekülü üç boyutlu yapısının tüm yüzeyiyle etki ederek substrata bağlanır. Sadece aktif bölge ya da aktif merkez üzerinden bağlantı sağlayabilir. Aktif bölge enzimin üç boyutlu yapısında sadece belli bir alan içerir. Bu bölge e, aktif bölge, şey, bölge üzerinden substrata bağlanıp reaksiyonun katalizlemesini sağlar. O yüzden burada tüm yüzeyiyle etki edeceği substrata bağlanır gibi bir ifade doğru olmayacak. Sadece aktif merkez üzerinden bir bağlantı sağlayacak. Cevabımız A seçeneği oldu bu sorumuz için.